Bugün 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 83. ölüm yıl dönümü. Türkiye'nin dört bir tarafında unutulmadığı gibi Şanlıurfalı vatandaşlar tarafından da unutulmadı.
Bizim için 10 Kasım duygumuzun kabardığı, üzüntümüzün arttığı bir zaman. Çok seviyoruz Atatürk'ümüzü. Onun izinden yürüyeceğiz.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Yani onun izinden yürüdüğümüzü söylemek istiyorum. Onu çok seviyorum. Onun izinden bizler, gençler, gençlerimiz, çocuklarımız onun izinden yürümesini isteriz.
Kasım bizim için çok şey ifade ediyor. Bir kere atamızın ölüm günü. Onu özlem ve saygıyla her zaman anıyoruz. Ona özlemimiz hatta her geçen gün daha fazla artıyor. Şu son zamanlarda özellikle yaşadığımız durumlardan biliyorsunuz ki herkes müzdarip. Ona dört elle sıkı sıkıya bağlanmamız gerekiyor.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Valla ona ne söylemek isterdim? Bir kere minnet duyardım. Keşke gelse. Çok ihtiyacımız var. <laughs> Keşke gelse.
Biraz tabii ki de üzüntü. Ya her şeyden çok Atatürk'ü görmeyi tabii ki de isterdik. Ya göremesek bile her şekilde kalbimizde. Tabii bir yandan Atatürk'ün bize kattıklarının mutluluğu. Tabii bir yandan yanımızda olamayışının üzüntüsü. Böyle.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Valla söylemekten ziyade boynunu atlamayı isterdim. Bize böyle güzel bir vatan bıraktığı için, emanet ettiği için. Biz elimizden geldiğince atamızın emanetine sahip çıkmaya çalışacağız. Bizden sonraki nesillere de umarım bizim yaptığımızı sahip çıkar. Tek temennim bu.
Kasım benim için hüzünlü bir gün ifade ediyor.
Neden?
Atatürk'ün ölüm günü olduğu için ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup da bugünlere kadar yaşatıp bugünlere gelmemizin sebebi olan kişinin bugün ölüm yıl dönümü, kalbimiz kan ağlıyor desem yeri var.
Peki Atatürk şu an burada olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Yaptıklarına karşılık ona minnet borcumuzu nasıl ödeyeceğimizi bile bilmiyorum. Şu anda o kadar duygulandım ki gözlerimden yaş bile akıyor. Her tarafım diken diken oldu şu anda. İyi ki vardı, iyi ki bu vatanı bize armağan etti.
Ben teşekkür ederim.
Kasım çok şey ifade ediyor. Yıl dönümü Atatürk'ün. Hani çok şey fark ediyor yani.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk bizim için çok şey ifade ediyor. Türkiye'nin yani şu anki durumunu, gelmişini, geçmişini çok iyi bir, öyle bir lider daha gelmez yani.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Ama o kelimelerle tarif edilemez o. Kelimelerle tarif edilmez. Teşekkür ederim.
10 Kasım hüzün ifade ediyor benim için. Kırıklık hissediyor. Atatürk koca bir devrim. Cumhuriyet'in kurucusu. Yani şimdi sorduğunuz sözlerle ifade edilemeyecek kadar bende büyük bir anlam taşıyor. 1938 koca bir devrim. Atatürk'ün yaptığı ilkeler, inkılaplar. Onun sayesinde şu an buralardayız. Onun sayesinde bu güzel yurdumun güzel bir coğrafyaya sahibiz. Sahibi bilmek lazım ya, bilmek lazım.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Öncelikle çok minnettar olduğumu söylerdim. Bu güzel yurdu, bu güzel vatanı bizlere armağan ettiği için, sunduğu için. Tabii sadece Atatürk değil, onun silah arkadaşları, vatanı, bu milleti koruyan bütün ulus, halk, bu coğrafyayı kazanmak için bizler için şehit veren, şehidi toprağa düşen bütün silah arkadaşlara minnettarımı sunardım yani.
İfade şey, gelecek bu hayatımızı bize feda etmiş hayatını, bir sürü asker yani arkadaşlar olsun, şey olsun feda etmiş. Allah razı olsun yani ondan.